Dora the Chief. Çiple koştur gece gündüz teslimat Polisler der era yedi pek bir ha. Sebebi belli memur mevcut bende Kilomun iki katı testi saat Tadı hep bir laf Her günün bir gecesi vardır bunu akıl et biraz Solumdan şeytandan fısıltı Hasmanın şakana çek silah. Modelim dız yanlarım sıfır usturalı Göster hedefi biz vurduralım Tüm planı kafamda kurguladım Aracı mahallede durduralım Canlar emaneti dolduralım Çapraz ateş dört dişi yerde Bulamazsan can o biz bulduralım Bulduk ve kapandı perde Zolar sevgi liriklerimden gireriz yine deliklerinden Parmak izi bırakmam asla emaneti sil tetiklerinden Şimdi hazırsın vur kemiklerinden Sakın tut tutukluluk yapma canlarını, canlarını al ellerinden La vida loca yaslandım bloka Sıkı tutundum broka. 10 yaşında çizdim abimle sır sır tadik bir rota Şimdi ise 22 hala çiziyor her gün vida loka İşler şüpheli sayemizde para yaptı haber bülteni Siviller kafasına beni ben silah taktım doldurdum beni Oyaladım ben sivilleri tüm işler arka planda Arkandaysak kontrol ettik izleri yağmur gibi gelir mermiler bir anda la, la vida loka yaslandım broka Sıkı tutundum gloca 10 yaşında çizdim abimle sır sır tadık bir rota Şimdi ise 22 hala çiziyoruz her gün vida loca Vida loca Birazdan dur yok artık